Herkese merhaba. Yeni bir yayına hepiniz hoş geldiniz. Yine Murat Özen'le birlikteyiz. Murat abi merhaba.
Merhaba Bahadır, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sağ ol. Sen de hoş geldin. Bu akşam yine yüzler gülüyor.
Valla yüzler gülüyor. Keyiflerimiz yerinde. Lider sezonun ilk yarısını lider tamamlamış olmanın verdiği bir huzur var. İnşallah sezon sonunda da aynı şekilde keyfimiz devam eder.
Hı hı. İnşallah. O zaman abi hiç vakit kaybetmeden Beşiktaş-Göztepe maçıyla başlayalım yayınımıza.
Okey.
Beşiktaş geriye düştüğü maçta Göztepe'yi 2-1'lik skorla mağlup etti. Maçın en dikkat çeken ismi belki de Adem Ljajic'ti. Karagümrük maçında gol attıktan sonra arkadaşlar onu havaya kaldırınca sevindi ama bu maçtaki gol sevinci bile aslında Adem'in kendine ne kadar güveni yerine geldiğini gösteriyor. Ve Gökhan Töre de bu akşam iyi bir performans sergiledi. Adem Ljajic, Gökhan Töre özelinde Beşiktaş-Göztepe maçını ve alınan 2-1'lik galibiyeti nasıl değerlendiriyorsun?
Valla Bahadır şöyle, Beşiktaş yine kendi pas rekorunu bu maçta kırdı. 600'ü geçen ciddi bir pas trafiği yakalamış yine Beşiktaş kulübü.
Evet.
Sergen Hoca artık takımın sistemini oturtturdu.
Hı hı.
Futbolcularda inanılmaz bir özgüven görüyoruz. Yaklaşık bir ilk 30 dakika benim baktığımda 630 pas falan vardı. 630 pas yapmış Beşiktaş.
Hı hı.
Pardon, 268 pas yapmıştı ilk 30 dakikada. Bu çok ciddi bir rakam. Tabii topun devamlı Beşiktaş'ta olması rakibin artık psikolojisini bozuyor. İki tane golümüz verilmedi VAR'dan dolayı. Ben iki golün verilmemesini de doğru buluyorum.
Evet.
İki karar da bence doğruydu. Tabii bunlar bir sebep mi?
Hı hı.
Yediğimiz gole baktığımızda bunlar bir sebep mi? Hayır değil. Beşiktaş çok basit bir gol yedi. Gol yedikten sonra ikinci yarıda Sergen Hoca takıma müdahale etti.
Hı hı.
Tabii yeni transferlerimiz Gökhan Töre ve Adem Ljajic kendi kalitesini bu maçta ortaya koydular. Ben bekliyor muydum böyle bir şey diye sorarsan evet bekliyordum. Adem Ljajic'in iyi bir Adem Ljajic'in Beşiktaş'ı şampiyon yapacağını ben her çıktığım kanalda söylüyordum. Ve bugün de iyi bir Adem Ljajic vardı sahada.
Hı hı.
Attığı gol muhteşemdi. Yine senin dediğin gibi futbolcular onun etrafında buluştu. Ona tekrar güven, motivasyon sağladılar. Zaten Sergen Hoca da bu tip konularda gerçekten usta eliyle dokunuyor futbolculara. Gökhan Töre çok iyi dönüş yaptı Bahadır.
Evet.
Gökhan Töre geçtiğimiz haftalarda oyuna girdiğinde de Belli ediyordu, istekliydi. Bugün de Aboubakar'a muhteşem bir pas verdi. İşte yeni iki tane transfer oldu Sergen Hoca'nın dediği gibi Adem ve Gökhan transferiyle Beşiktaş ligin ilk yarısını 2-1 galibiyetle lider tamamladı. Tabii burada Ersin'e de bir parantez açmak istiyorum. Muhteşem bir pozisyon çıkardı.
Hı hı.
Erken yatmadı. Tamamen topu izledi ve harika bir kurtarış yaptı.
Evet.
Ersin kardeşimi de buradan tebrik ediyorum. O da iyi bir ligin ilk yarısını iyi bir kurtarışla tamamladı. Tabii N'Sakala, Beşiktaş'ın bilmiyorum artık N'Sakala, böyle N'Sakala ismi içime yani söyledikçe böyle içim daralıyor Bahadır. <laughs> Yani artık böyle içimdeki şeyleri N'Sakala hakkında söyleyemiyorum. Söyleyemeyince başıma ağrılar giriyor. Ama yapacak bir şey yok. Rıdvan'ı dinlendirdi hoca. Montero'yu dinlendirdi.
Hı hı. Abi burada ben araya girmek istiyorum.
N'Sakala'yı izlemek zorunda kaldık.
Araya girmek istiyorum. Sergen Hoca'nın bu rotasyon ve eleştirilerle ilgili bir açıklaması oldu. Onu okuyayım.
Evet.
İstersen bizi izleyenler de bir kez daha onu hatırlasınlar. Ondan sonra senin üstüne konuşursan daha iyi olur.
Tamam. Evet.
Sergen Hoca maç sonrası yayıncı kuruluşa yaptığı açıklamada şunu söylüyor. Kazanmak çok önemli. Ligin ilk yarısını lider tamamlamak bizim için çok önemli. Camiamız adına çok mutluyuz. Zor bir ikinci yarı bizi bekliyor. Sıkışık bir fikstür var. Kolay olmayacak. Bütün oyuncularımıza ihtiyacımız var. Bazen oynayan, oynamayan oyuncular ile ilgili eleştiri alıyoruz. Lütfen oyuncularımıza saygı duyalım demiş. Sergen Hoca bu maçta sürekli Rıdvan üzerinden bir rotasyon dönüyor. Rıdvan, N'Sakala değişiyorlar, oynuyorlar.
İşte taraftar da aslında buna tepki gösteriyor Bahadır.
Ama
Yani diyorlar ki mesela, şimdi ben sosyal medya okuyorum, sen de sosyal medya takip ediyorsun.
evet.
Taraftar diyor ki Atiba, 38 yaşındaki Atiba 3 maçtır üst üste oynuyor.
Hı hı.
19 yaşında 20 yaşındaki futbolcunun rotasyonuyla bu iş dönecek diye düşünüyor. Yani taraftarın haklı olduğu yönler de var ama Sergen Hoca'nın işe de karışmak bizim haddimize değil ama işte şöyle bir durum var.
Tabii.
Ben N'Sakala'yı maalesef izlemek istemiyorum. Çünkü bugün yine inanılmaz kritik hatalar yaptı. Bakma sen Ersin günündeydi de birçok özellikle bir pozisyonda karşı karşıya kaldığı pozisyonda takımı ipten aldı Ersin. Ben maalesef N'Sakala'yı beğenmiyorum. Bunu da her yayında söylüyorum. Ben Beşiktaş'ın kalitesinde bir futbolcu olduğunu da düşünmüyorum N'Sakala'nın. Ama mevcut şartlarda elimizde başka oyuncu olmadığı için bunu görüyoruz.
Hı hı.
Taraftar rotasyon tepkisi bu bence. Yani bazı taraftarlar diyor ki 38-39 yaşındaki Atiba her maç oynuyor. Bunu dinlendirmiyoruz. Burada Rıdvan'ı mı dinlendiriyoruz veya Montero'yu mu dinlendiriyoruz veya N'Sakala ve Wellington üzerinde hep değişiklikler oluyor.
Hı hı.
Buna biraz taraftarın bence tepkisi var ama iyi de giden Beşiktaş var.
Evet.
Tabii bu tip diyaloglar camia kendi içinde konuşabilir. Bunlar bir öneridir, bir fikirdir. Bunlara saygı duymak lazım ama Sergen Hoca'nın işine karışmak bizim haddimize değil. Hoca aldı takımı gidiyor. Liderlik yolunda da önemli bir ilk yarıyı tamamladık.
Tamam.
İnşallah sezon sonunda mutlu bir şekilde, şampiyon bir şekilde tamamlarız diye düşünüyorum Bahadır. Bunlar kendi içimizde devamlı konuşacağımız şeyler. Bugün N'Sakala oyna diye eleştiririz. Yarın Rıdvan 3 hafta 4 hafta üst üste oynar. 2 hafta kötü performans sergiler. Ya N'Sakala oynasaydı diyebiliriz.
Tabii.
Ama ben bu N'Sakala'yı, bugün izlediğim N'Sakala'yı, yani Göztepe maçında izlediğim N'Sakala'yı beğenmedim. Beğenen arkadaş varsa da saygı duyuyorum. İnşallah kendine çeki düzen verir diye düşünüyorum. Larin de bugün çok kötüydü. Bazı arkadaşlar ben Larin konusunda böyle takıntı yaptığımı düşünüyor ama <laughs> evet sen de öyle düşünüyorsun biliyorum. Ama haftalardır attığı goller eyvallah saygı duyuyordu ama ben bugün Larin'i de beğenmedim.
<laughs>
Zaten biliyorsun hoca da değişikliğe gitti.
Evet, aynen öyle. Abi maç iyiydi, skor güzel. Beşiktaş ilk yarıyı lider tamamladı. Üzerine çok fazla konuşulabilecek bir şey var mı bilmiyorum. Ama bir yandan da hemen Sergen Hoca'nın bu sefer basın toplantısındaki açıklamalarıyla ben o bizim değişmez gündemimize gelmek istiyorum. Anlamışsındır. Transfer.
Transfer. Evet.
Şimdi Sergen Hoca'nın bir sözüne bakalım. Demiş ki mümkün olursa bir forvet almak istiyoruz. Bu benim elimde olan bir şey değil. Ben bazı değişimler düşünüyorum ama camiamız ekonomik sıkıntısını biliyoruz. Başkan ve yönetim karar verecek. Ben isteklerimi söyledim. Yabancı sayısının fazlalığı önümüzü kesiyor ve sonrasında da Adem ve Gökhan'ın bizim için yeni transfer olduğunu söylüyor. Aynı senin dediğin gibi.
Evet şöyle.
Şimdi
Sen de mikrofon.
dinliyorum abi.
Ya şöyle o durumu da açık getireyim ben. Sergen Hoca normal şartlarda bir stoper bir forvet transferi istiyordu Beşiktaş yönetiminden ama şimdi stoperde Montero'nun performansı, Vida'nın yükselen performansından sonra zaten mali durumunda bir sıkıntımız var.
Hı hı.
Türkiye Futbol Federasyonu'nun bize vermiş olduğu bir limit var ve limit de şu anda bizim ödeyebileceğimiz para 1 milyon TL.
Evet.
O da yaklaşık 1 milyon TL kaç bin dolar yapıyor?
Hı hı.
Hesaplayan arkadaşlar varsa kanalın altına yazsınlar. 1 milyon TL. Şimdi Bilal Ceylan transferini gerçekleştirdik. Orada da yaklaşık 3 milyon 300 bin TL gibi bir rakam var. O konuya da geleceğim birazdan. Şimdi Larin'i, aklım fikrim Larin'de. Lens'i gönderemiyoruz, Mirin'i gönderemiyoruz, Douglas'ı gönderemiyoruz.
<chuckles>
Gitmiyorlar. Şu anda evet yönetim göndermek için elinden geleni yapıyor ama Beşiktaş'ta mutluyuz diyorlar. Maalesef bu tip bir sıkıntımız var. Bu üç oyuncu ile ilgili hamle yapamıyoruz. Belki Lens'in gitmesi konusunda Ankaragücü Konyaspor deniyor. Miri'nin Fransa'da menajeri kulüplerle görüşüyoruz ama neticelen bir şey yok.
Hı hı. Hı hı.
Resmi teklif şu anda yok diyor. Douglas Beşiktaş'ta mutluyum, ayrılmak istemiyorum diyor. Şimdi bunları düşündüğün zaman yönetimin işi gerçekten zor Bahadır.
Hı hı. Evet.
Yani kimi göndereceğiz? Oyuncular gitmiyor, imzalanmış kontratlar var. Yani düşünüyorsun şimdi Lens'in aldığı parayı düşünüyorsun, Douglas'ın aldığı parayı düşünüyorsun, Miri'nin aldığı parayı düşünüyorsun.
Zor bir dönem Beşiktaş yönetimi için. Gerçekten zor bir dönem. O yüzden çok da fazla bir şey diyemiyorum. Başkan ve yönetim elinden geldiğince takımı ayakta tutmaya çalışıyor. Primler gününde ödenmeye başladı. Bu futbolcular için gerçekten çok önemli. Galatasaray maçı öncesi 1 milyon TL'lik bir prim Başkan Ahmet Nur Çebi'nin cebinden çıkmış. Yine başkan futbolcuların hesaplarına yatırmış. Bunlar basit şeyler değil. Evet, yapması gereken için oradan bazı arkadaşlar diyecek ki ya başkan bu yapacak tabii diyecek ama gerçekten zor rakamlar. Özellikle bu pandemi döneminde mali şartlarda başkan çok büyük fedakarlıklar yapıyor. Yönetim büyük fedakarlıklar yapıyor. Onlara saygı duymak lazım ama işte Sergen Hoca da bunu düşündüğü için şimdi forvet transferine döndü. En azından diyor Aboubakar'ın alternatifi olsun. Pandemi var, sakatlık var. Herhangi bir şey olursa Aboubakar'ın yerine koyacak bir adam yok Beşiktaş'ta. Güven var ama ben güvenin de çok yeterli olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Artık onunla ilgili umudumu tamamen kestim. O yüzden Sergen Hoca bir santrafor olsun diyor. Tabii bunun düşüncesiyle beraber Hulk'a bir teklif yapıldı. 1 milyon euroluk
Abi bir şey diyeceğim. Bunu bir bekletelim.
bekletelim.
Ben açıkçası bundan önce sana Bilal Ceylan'ı soracağım.
Tamam. Bilal Ceylan şöyle.
O biraz... Hı.
Bilal Ceylan'ı hemen anlatayım ben sana. Bilal Beşiktaş Scouting ekibinin uzun zamandır takip ettiği bir futbolcuydu. Genç futbolcu, sağ bek oynuyor.
Hı hı.
Gerçekten Türkiye için gelecek vaat eden bir futbolcu. Yani benim hep hayalimdi. Solda Rıdvan, sağda Bilal hayalim vardı benim. İkisi de birbirine çok benzeyen oyuncular.
Hı hı.
Pır pır, çok süratli ikisi de. Beşiktaş yönetimi Eskişehirspor Kulübü Başkanı ile her konuda anlaştı.
Hı hı.
3.3 milyon TL gibi bir rakam verilecek. 3 taksitle ödenecek diye duydum ben. Önümüzdeki günlerde Bilal transferi tamamen bitecek. Artık prensip olarak anlaşıldı. Herhangi bir problem gözükmüyor. Tabii burada şöyle bir durum var.
Hı hı. Hı hı.
Eskişehirspor Kulübü transfer yasağını kaldırırsa Beşiktaş Kulübü Bilal'i Eskişehirspor'a kiralık olarak verecek sezon sonuna kadar. Ama olası bir kaldırılmama durumunda ne olacak?
Kiralık verecek.
İşte o biraz soru işareti. Çünkü Beşiktaş yönetimi futbolcunun oynaması gerektiğini düşünüyor. Şimdi baktığımız zaman Bilal şu mevcut kadroda oynayamaz Bahadır.
Hmm.
Yani Rosier'i mi kesecek yani? İmkansız.
Evet.
Oynayamaz. O yüzden belki eğer yasak kalkmazsa sezon sonu bu transfer gerçekleşebilir ama Beşiktaş Bilal Ceylan'ı kadrosuna kattı. Hayırlısı olsun camiamız için. Gerçekten iyi bir transfer. Scouting ekibi uzun zamandır takip ediyor.
Peki bir şey soracağım sana abi. Orta çizgide yaptığın haberde Eskişehirspor'un Beşiktaş'tan iki tane oyuncuyu kiralık olarak istediğini söylemiş başkan. O futbolcuların isimleri belli mi?
Evet.
Genç oyunculardan.
Yok, bilmiyorum. Muhtemelen bu yeni profesyonel olan oyuncularımız vardı. Geçtiğimiz günlerde bunu seninle konuşmuştuk. 7 tane futbolcumuz profesyonel imza attı Beşiktaş'a.
Hı hı.
Onlardan 2 tanesidir.
Hı hı.
Versinler, futbolcu oynasın. Oynamalılar da genç futbolcular. Bu bence çok önemli bir şey değil. Bu transfer etkileyecek bir şey değil. Zaten bir sonraki satıştan %15 gibi pay Eskişehirspor Kulübü'nün kasasına kalacak dendi.
Evet.
Başkan da bunu açıkladı. Eskişehirspor Kulübü Başkanı Orta Çizgi yaptığı açıklamada. Hayırlısı olsun Beşiktaş için Bahadır. Yani bu saatten sonra Desteklemekten başka hiçbir çaremiz yok. İyi bir transfer. Beşiktaş yönetimine tebrik ediyorum. Gerçekten iyi bir transfer. İlerleyen zamanlarda inşallah bunun üzümünü de yemeye başlarız.
İnşallah. O zaman gelelim alevli topa. Meşhur alevli top. Ne zaman gelecek Murat abi alevli top?
Ya vallahi Bahadır, söylüyorum. Yani Hulk için 1,5 yıllık 3 milyon euroluk bir teklif yaptık. Bekliyoruz, cevap bekliyoruz Hulk'tan. Ben Başkan Ahmet Nur Çebi'nin 3 milyon euronun üstüne bir teklif yapacağını düşünmüyorum. İşte burada ben her zaman söylüyorum, her yayında söylüyorum.
Hı hı.
Beşiktaş iş adamlarına çok iş düşüyor. Mesut Özil transferinde Fenerbahçe'ye yapılan bir katkı vardı.
Abi
İnşallah bizden de en azından birileri çıkar da der ki ya bu transferin 1 milyon eurosunu ben vereyim. Beşiktaş'a feda olsun der. Tabii kimseyi zorla da bir şey yaptıramazsın. İnşallah birilerinin gönlünden kopar da en azından bir transfer, Hulk transferi gerçekleşir. Ama tabii orada yine işte TFF limitine takılacağız Bahadır. Yani hafta içi Beşiktaş yönetimi o limitler konusunda bir iki hamlesi olacak. Bunu YouTube kanalımızdan ilerleyen günlerde ortaçizgi.com'dan hamleler bittikten sonra duyuracağız.
hı hı.
Şu anda bir şey demeyelim. Çok erken, bir şeyler değişecek çünkü. Hafta içi pazartesi veya salı ya YouTube kanalımdan duyuracağım ya ortaçizgi.com'dan duyuracağım. İkisinden birinden duyuracağım ama şu anda işte limitler konusunda Beşiktaş yönetimi biraz daha elini genişletmek istiyor. Gerçekten ciddi şekilde limit sorunu yaşıyoruz Bahadır. Zaten Başkan Ahmet Nur Çebi de YouTube kanalımızda, Beşiktaş Kulübü'nün resmi YouTube kanalında buna değinmişti. Çünkü oyuncu gönderemiyordu. Gitmiyorlar yani, hiçbir şekilde gitmiyorlar şu anda. İnşallah şu sezonun transfer dönemi bitimine sayılı saatler kala Lens'i, Douglas'ı, Milan'ın üçünü de bir anda göndeririz de en azından biraz nefes alırız.
Peki Hulk ol diye bir kampanya olmaz mı? Tabii bu işin esprisi.
<laughs> Ya Bahadır.
<laughs>
<laughs> Ya şimdi dur, kanalı kapattırma bana. <laughs> Allah aşkına. Abi
Şimdi bu işin esprisi ama şu var.
Beşiktaş'ın tek kampanyası bırakmam yazıp 1903'e göndermek.
Şimdi
Buradan Beşiktaş'a elinde maddi imkan olan herkes bırakmam yazıp 1903'e gönderirse gerçekten zor zamanlar yaşayan kulübümüze bir katkı sağlamış oluruz.
anladım abi. O zaman Murat abi ben çok teşekkür ediyorum bir kez daha sana.
Rica ederim Bahadır. Rica ederim.
Hem maçı değerlendirdik hem transferde son durumu anlattın bize. O zaman yine son sözü sana bırakıyorum.
Valla biz de güzel haberler bekliyoruz. Özellikle Hulk konusunda taraftarın ciddi bir ilgisi var. Selam diyorum, Hulk diyorlar. Nasılsınız diyorum, Hulk diyorlar. Numaramı bulmuş bir tanesi, abi sana Hulk maskesi yollayacağım diyor. Bir tanesi yazmış bana, abi kendini ne zaman yeşile boyayacaksın yazmış. Yani çok enteresan <laughs> komik şeyler yazıyorlar. Biliyorsun benim Beşiktaş taraftarla aramda İnce espriler oluyor. Birbirimize bağlıyız. Seviyorlar beni sağ olsunlar. Ben de onları çok seviyorum ama Hulk konusu gerçekten taraftarın şu anda ince noktası. Mesela Bilal transferini duyururken bile sosyal medyadan ortaçizgi.com'u takip edin dediğimde parantezce Hulk değil yazdım. Çünkü her şeyi Hulk'a yoruyorlar.
Evet, gördüm.
Her şeyi Hulk'a yoruyorlar.
<laughs>
O yüzden taraftara saygı duyduğum için bu konuda çok fazla böyle haber yapmak yerine doğru haberi bir kere de vermek istiyorum. Çok fazla insanları beklentiye sokmak istemiyorum. Çünkü biz devamlı bu süreci yaşıyoruz. Mandzukic işinde de biliyorsun herkes %80 dedi, %70 dedi.
Evet.
Ha bugün ha yarın gelecek, uçaklar indirildi, kaldırıldı. Ben yine o zaman da söylemiştim bu transferin zor olacağını. Ama Hulk için zor olacak, evet zor olacak ama Mandzukic kadar olumsuz değilim. Çünkü yani olmaması için çok az sebep var. Mandzukic işi öyle değildi. Orada sözleşme şartları biraz sıkıntılıydı. Yani onun istediği sözleşme bayağı sıkıntılıydı.
Hı hı.
Burada Beşiktaş yönetimi bence iyi bir teklif verdi Hulk'a. Onun istediği 4,5 milyon euroluk bir teklifti. Beşiktaş 3 milyon euro verdi. İnşallah biraz daha o da artık Avrupa'da futbol oynamak istiyor. Kendi ülkeme dönmek istemiyorum diye açıklamaları var basında. Bilmiyorum ne kadar doğru ama ben Palmeiras kulübünün de Hulk için ciddi bir girişim yaptığını duymuştum.
Hı hı.
Bekleyip göreceğiz Bahadır. Bizi takip eden, izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kanalımıza gerçekten çok ciddi ilgi gösteriyorlar. Abone olmaya devam etsinler. Biz onlara doğru haberleri kimseye umut vermeden, hayal satmadan aktarmaya devam edeceğiz. Sana da çok teşekkür ederim. Vallahi bana yol arkadaşı oluyorsun bu konuda.
Rica ederim. Eyvallah.
Seni seviyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sayfayı beğenelim, abone olalım, paylaşalım. Başka da bir şey istemiyorum. Zaten başka da bir şey kalmadı. Kendinize çok iyi bakın. Lider takımın lider taraftarına selam olsun. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.